Evet.
Şu an.
Evet, Habererk izleyicileri, Türkçü ve Türk milliyetçileri, ülküdaşlarım. Bugün Türk dünyasının kalbi, Tanrı Dağları'nın eteklerinde, Bişkek'te bir büyüğümüz, sevgili annemizin evini ziyaret ettik. Ahıska Türk'ü. Türk'ün en çilelisi, Stalin'in baş düşmanı, Türk sevdalısı oldukları için, Türkiye'den yana oldukları için zulmün dünyada her çeşidini, Yahudilerden çok daha fazlasını görmüş ve çekmiş boyumuz. Evet, annemizin misafiriyiz. Annemiz Çok güzel şiirleri var.
Allah razı olsun.
Onları da okusun ki Türkiye'deki Türkiye sevdalılarına, Türk sevdalılarına güzel bir şey olsun. Anı. Evet anacığım, buyur.
Kıymetli Türkiye'm, kıymetli Türk insanlarım, Türk'üne sevdalı insanlarım, selamun aleyküm. Biz uzaklardan dualarımız her vakit sizin yanınızdadır. Size duacıyıq her vakit. Türkiye'mizde normal ise bizim de içimiz rahattır. Yani canımız, kalbimiz, sevgimiz, dualarımız, her şeyimiz Türkiye'dedir. Allah razı olsun, Allah razı olsun. Çok duyguluyum. Yani bizim dilimizde sade Osmanlı dili kalmıştır. Hele çok tabii ki kaybettik. O dilinden bazen şiirler yazıyorum. Yani bu aşk yazdırıyor, bu sevda, sevda.
Bozkurt anam.
Bozkurduk tabii ki benim 3 yaşındaki oğlum, oğlan torunum hep böyle gezdi. 3 yaşından sonra Türkler öge değil okulda. Biz Türk'ük değil. Yani bütün çocuklarımız yani bu sevde yaşıyoruz. Türkiye'yle yaşıyoruz, sizlerle yaşıyoruz. Ve sizler için devamlı ellerimiz duadadır. Allah'ım ya Rabbim Türkiye'mizi koru. Ya Rabbim Türkiye aşık olanları koru ya Rabbim. Amin, amin.
Amin.
Şimdi hicaplanıyorum ama okuyacağım. Uzaktan esinir kan, kol açıp uzanır can. Biraz karıştırdım. Türk neredeyse ben onda, beni yaşadır sevda. Ben Türk'e sevdalıyım, siz de sevdalı mısınız? Uzaktan esinir kan, kol açıp uzanır can. Adına yanar dilden haberi alır mısınız? Sizi ne kadar seven Türkler var dünyanın 9 memleketinde. Bütün benim akrabalarım, Baba tarafım Azerbaycan'da, şükür Allah'a Azerbaycan bizim. Türkiye'mizde, Amerika'da, Rusya'da, Kırgızistan, Kazakistan, yani 9 memlekette benim akrabalarım var. Onlar hepsi Türkiye'ye aşık insanlar. Çok zor ki hasret çekiyoruz. Nasıl ki Türkiye'nin hasretini çekiyoruz, elə de onların hasretini çekiyoruz. Biraz rahatlanak ki karıştırmayayım ya.
Evet, şimdi biraz konuşalım. Siz Gürcistan'da doğdunuz bebekken atalarınızı Stalin sürdü buraya. Böyle büyüklerinizin anlattığı böyle acıları hatırlamak güzel değil ama unutmamak lazım ki bir daha yaşamayalım.
Unutmamak gerek, unutmamak gerek.
Evet, biz bunları nesillere hep böyle anlatmaya çalışıyoruz. Türk esir olduğu zaman Türk zaten yaşamaz, yaşayamaz yani. Buralar tabii ki bir Türk dünyası. Nasıl buralarda mutlu musunuz? Nasıl davrandılar size? Nasıl yaşadınız?
Sovyetler zamanı çok zor. Çünkü bizleri Sovyetlerin düşmanı, memleket düşmanı değil, bizim pasaportlarımızın bir kenarında bir rakam var imiş. Bizi işçi olarak, yani
Köle.
köle, köle. Bizleri her vakit köylere dağıttılar. Bize şehirde yer vermediler. Okumada da çok zulümle okuttuk çocukları. Ben oğlan, kız, bir oğlum, bir kızım var.
Allah
İkisi, Allah razı olsun sizinkilerini de. İkisi de üniversite bitirmiştir. <clears throat> 6 torunum var. 6'sı da üniversite bitirdi. En küçüğü şu an doktorluğu okuyor.
Maşallah.
Master yapanları var. İşte hepsi Türkiye'mizin sevdalısı, hepsi hak yolunda, doğru yoldadırlar.
Çok şükür.
Allah'ıma bin şükürler. Şimdi çocuk vaktimize gidersem, <clears throat> belki 3-4 yaşında olurdum. Biz çok aç idik. Ekmek yok idi. Babam yaya 8 kilometre gidip bir kentten yarım çuval un getirdi. İkindi akşama yakın ancak gelebildi. Biz aç çocuklar yolunu gözleyip yolda oturuyorduk. Babam ki getirdi, hemen anam bazlama pişirdi.
Ben ne yapıyorum? Herhalde birini yedim çünkü aç çocuk. Bir daha alıyorum. Dışarıda bir samanlık var. Götürüp oraya gömlüyorum. Bir daha yemek için mi?
Ya.
Allah'ım.
Ya.
Yani merak ediyorlar, bu çocuk çok yedi de bu ölür diyorlar. Yine bir türlü alıyorum, götürüp yine samanlığa gizliyorum.
Getirip gömüyor.
Yani çok şeyler gördük, zulümler. Bir de <clears throat> 5 yaşımda ben anam ile birlikte pamuk düşürmeye çıkıyorduk. Anam çok dindar insan idi. Çok hak yolunu seven. Biz yedi çocuk, iki de yetimleri büyüttüler. Kendiler yemezdi. Bize ekmek vermezden koltuğunun dibinde yetim çocuğa verirmiş. Yani hak yolunu o kadar bilen insanlar.
Allah rahmet eylesin.
5 yaşımda pamuk düşürüyoruz. Ve dua ediyor anam, bana da öğrediyor. La ilahe illallahul melikul hakkul mübin, Muhammedü Resulullah sadıkul vedül emin. Meğer benim ateşim çıkmış. Hem okuyorum, pambuğu göremiyorum ama gene çalışıyorum anamın yanında. Komşuların biri dedi ki, çocuğun ateşi var gibi. Yani bizim yaşadığımız bir kokun öbür tarafındaydı o pamuk tarlası. Anam dedi ki, yavrum sen şeydir, eve kaç çünkü anamı koyarmıyorlar. Çalışacak.
Şimdi anlattıklarınızdan vatansızlığın bir nelerle mal olduğunu, buradan Türkiye'ye, Türkiye'nin ve Türk dünyasındaki herkes vatanının kıymetini bilmesi için güzel örnekler anlattın.
Ha.
Başka neler demek istersin?
Yani yolu geçip hemen bayılmıştım. Beni çocuklar bizim eve getirdi. Okuldan gelen çocuklar. Bir kere babam bir polis, yemiş içmiş, bir Rus polis, kalın kemer gözümün önündedir. Babam eve getirdi onu. Anama dedi ki, <clears throat> anamın adı Gevher. Gevher, sufra düz. <clears throat> Özür dilerim, ben de üç kere Covid'i geçirdim.
Allah ömür versin.
Anam sufra düzdü de, ne sufra düzdü? O zamanlar bizim yediğimiz ekmeğin yarısı pambuk çiğidi, Yarısı tahıl unu, pambıq çigidinden yapılan un, o etmege Özbekler zağaranan diyerdiler. Yani kopardıp çiğneyemezsin.
Taş.
Sade evimizde o ekmek var, başkası yok. Başka hiçbir şey yok. Anam sofrayı koydu, bir sekimiz var idi. Babam da çok korkuyordu, biz de korkuyorduk. Anam da yani Hep polisten korkacaktık.
Polisten.
Babam çok büyük ustaydı. 10 parmağında 10 marifeti var idi. Diş çarardı, meyi zurna yapardı, ustalıklar, ağaç ustası, yani makine işleri o çevrenin ustası sade babam idi. O halde gene o polisten korkuyor. Polis cebinden bir kağıda sarılı konfet diyor Ruslar, bir şeker içerdi babam. Sofraya koydu. O melun o şekeri, ekmeği kırıyor, o şekeri yiyor. Hırslı ki gözünü kaldırıp bize bakmıyor. Babam iki adım o yanda duruyor. Papağını alıp arkada eziyor. O taraf basıyor, bu taraf eziyor. Ben seni bile yapmaz mıydım diye. O şekeri biz hiç yememiştik. Karamel konfeti diye Ruslar. O yiyen de, şekeri dişleyen de ben ona uzanıyordum. Körpe yok, yememişik ya. Yani bir ömür sonra çikolata da yedik, her şey yedik. O tat, o hasret benim gemiklerimde kaldı.
Evet. Evet, evet.
Hangi bir yerini konuşayım?
Evet. Yani ben gittiğim bütün Türk dünyasında böyle sizler gibi büyük
Allah razı olsun.
tarihe tanıklık etmiş insanların gençlere nasihatlerini aktarmak istiyorum. Bu bakımdan önemli sizin söyledikleriniz. Yaşadıklarınız tabii ki çok üzücü. Biz de orada üzülüyorduk, biz duyuyorduk esir olduğunuzu.
Allah razı olsun.
Ama çok şükür bugün
Kıymetli Türkiye'm, kıymetli gençlerimiz, Türkiye'nin rahatını gören, Türkiye'de yaşayan gençlerimiz, Türkiye'mizin kıymetini bilin. Serbest geziyorsunuz, okumak var. Canınız ne isterse o var. Türkiye bu dünya cennetidir. Türkiye bu dünya cennetidir. Hele Antalya'mız. Antalya'mıza giden Rus turistler bir daha dünyanın hiçbir yerine gitmiyor. Oradaki telim terbiye, oradaki güzel servis, oradaki yemekler, oradaki insanların Hürmetli olmalarına bütün dünya heyran. Hayıf, yukarıkilerinin yaptığı yoksa. Ruslar da çok baha veriyorlar. Kırgızlar zaten bizim. Yani Türkiye'nin kıymetini bilin.